Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, hafta sonu bir video ile daha sizlerle beraberiz. Bugün piyasada neler oluyor? Dünkü son videomda demiştim arkadaşlar, yarın biraz yeşillenebiliriz. Yeşillik yarın olabilir ve bu da küçük nispette gerçekleşti. Küçük çaplı bir yukarı yönlü hareketler gerçekleşmiş oldu. Devam eder mi? Onu da bakıp göreceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza destek olmak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun için de sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz. Efendim, Bitcoin dominansı hala hazırda bir yukarı yönlü çıkmaya çalışsa da nispeten %0.08'lik bir yukarı yönde görünüyor. Yani 45.96. Evet, aşağı yönlü olduğu sürece Bitcoin ve altcoin'lerde yukarı yönlü hareket başlayacaktır. Fakat dominans peşlerini bırakmıyor arkadaşlar. Dominans da yeşili yakmış durumda bunlarla beraber. İşte hepsi yeşil olunca piyasada anormal bir yükseliş beklemeyin arkadaşlar. Çünkü dominansın kırmızıya dönmesi lazım ki bizde biraz yükseliş olsun. Tabi bu durumda Total 2'de ne oldu arkadaşlar? Onun 4 saatlik grafiğini açalım. Hatta günlüğünden bakalım arkadaşlar. Onda da yeşil var. %2.22'lik bir para girişi var. 7 milyar 600 milyar 76 milyar yani 762 milyar dolarlık bir hacmimiz var. Bu da biliyorsunuz bir iki gün önce de 600 milyara kadar düşmüştü. Şu anda yarı yarıyayız arkadaşlar. Nereden beri? 12 Mayıs'taki hacimle şu anki hacim yarı yarıya altcoin'lerde. Çünkü bu kadar çıkış oldu, inanın yani. Ha, geri telafi ediyor mu? Evet arkadaşlar, tekrar girişler var. Yavaş yavaş yukarı yönlü tekrar girişlerimiz olacaktır. Daha bizim yükselişlerimiz mutlaka olacaktır. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Sadece sabır. Sabredelim. Güneşli günler yakında hepimizin olacaktır inşallah. Çünkü çoğumuzun demeyelim de %90'ın üzerinde herkesin hemen hemen bir zararı var bu piyasada. Bu piyasa kendini bu şekilde koyuvermeyecektir arkadaşlar. Düzeltecektir. Sadece sabır, sabır, sabır. Anlık iniş çıkışlar sabretmeyenlerin inan sabrını zorluyor arkadaşlar. Sabrınızı test etmesine izin vermeyin bu piyasanın. Bu piyasada sabırlıysanız para kazanacaksınız. Sabırsızlar asla ve asla para kazanamazlar.
Eğer size panik yapıp elinizdeki hisseyi almak isteyenler var, buna da siz razı geliyorsanız işte zararı sattıktan sonra yapmış olursunuz. Hiçbir zaman da biz burada al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Karar zat halinizin, karar kendinizindir. Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Bitcoin'de 2 saatlik grafiğimizde gördüğünüz gibi bir düşen trendimiz vardı. Yukarıdan aşağıya gelen o kırıldı. Yukarıda da bir direncimiz var arkadaşlar. 35.000 direnci. Eğer onu kırarsak bu gece yukarı yönlü hareketimiz olabilir. Ama korkarım yarın pazar, yarın bir yine öğleden sonra akşam üzeri bir piyasamız kırmızıya dönebilir. Buna da hazırlıklı olmanızda yarar var. Sürpriz olmayacak inşallah. Çünkü her hafta geliyoruz arkadaşlar. Sabahtan ümidi bağlıyoruz, yeşil diyoruz ama öğleden sonra dönüyoruz tekrar bir haber geliyor. Aslında nedense bugün bir iki günden beri olumsuz, hatta bu hafta fazla bir olumsuz haber yok Bitcoin ile ilgili ama yine de dediğimiz gibi oldu. Çünkü burada kaldıraçlı işlem yapanlar devreye girdi. Burada long short pozisyonu açanlar devreye girdi. Onlar piyasayı etkilemiş oldu. Tabii bunların yüklü girenlerdir arkadaşlar. Bizim gibi 300-500'de 1000 lira, 5000 lirayla ya da 50.000 dolarla 100.000 dolarla girenler değil arkadaşlar. Milyon dolarlarla işlem yapanlar bu piyasayı etkiler. Bunu da belirtmiş olalım. Tabii bu ara dilimiz de sürtüştü, özür. Arkadaşlar Bitcoin'de 34.600 bandındayız. Evet. Şuradaki gördüğünüz mumların her biri 2 saatlik mum. Şurada gece saat açılış çizgimiz var. Kırmızı olarak açıldık arkadaşlar. Sabah bakınız gece kırmızı olarak açıldık. Zaten video yapamamın nedeni de piyasayı takip etmemdi. Fazla da uyumadık. Anormal bir durum olmadığı için de erkenden video atmadım arkadaşlar. Normal seyrediyor piyasayı dedim. Öğleden sonra bir video atarız. Ha, bunun telafisi var mı? Var arkadaşlar. Gece saat 1-2 gibi tekrar videom gelecek bu gece size. Çünkü bakacağız. Pazar gününe nasıl giriyoruz gece 12'den sonra. Onlarla ilgili güzel bir video tekrar hazırlayıp atacağım sizler için. Bu arada bakıyoruz arkadaşlar. Bitcoin'de durumlar bu. Var mı Bitcoin'le ilgili haber? Hemen ona bakalım. Şuradan açalım haberlerimizi arkadaşlar. Bakınız şurada yine Elon Musk'la ilgili Bitcoin'den bir haber var. Diyor ki Bitcoin destekçileri Meksika körfezindeki yangın ile Elon Musk'a meydan okudu diyor arkadaşlar. Neymiş bu haberin içeriği? Bitcoin destekçileri Twitter'da viral video haline gelen Meksika sularında ateş gözünü işaret ederek Elon Musk'ı Bitcoin hakkında yanıldığını söylemesi için etkilemeye çalışıyorlar arkadaşlar. Bu da bir Bitcoin için Elon Musk'a Attığı tweetlerine karşıt olarak bir tweet arkadaşlar. Bu tweet de bugün geldi. Bunu da söylemek isterim. Bitcoin için diyeceğim bu, yani bir haber bazında önemli bir haber yok arkadaşlar. Onun için Bitcoin'de de Bitcoin'i geri itecek bir haber yok arkadaşlar. Yukarı itecek de bir haber yok desem yalan olur. Çünkü bir sürü haberler var yukarı itecek ama geri itecek haber yok. İşte madenciler dediğim gibi Bitcoin'de çevreyi petrol ve diğerlerinden daha az kirlettiğini savundular. Böylece Elon Musk'a işte senin tweetine karşı işte bu tweet şeklinde bir yanıt gönderdiler. O da piyasayı etkilemez çünkü bu grup yaklaşık 100.000 aboneye sahip, 100-110 bin aboneye sahip. İşte bu grubun da 100.000 abonelik grup ne kadar etkiler? Onu da bakacağız arkadaşlar, zamana bağlayacağız. Evet, Bitcoin'de durumumuz bu. Bitcoin geri çekilirse bizi ne yapar arkadaşlar? Bitcoin'in şurada bir desteği var şimdilik. Bu destek arkadaşlar 34.200 dolarlar. Evet, şu an 34.600 dolarlardayız. Eğer bunu aşağıya tekrar aşağı yönlü kıracak olursa geleceği nokta 34.000 liralar arkadaşlar. 34.000 dolarlar ki kötü senaryo gerçekleşirse en son geleceği şurada bir yer var. Burada bir direnç var. Burası destek olur. Burası da 33.000. Evet, bir türlü 33.000'i aşağı inmedik arkadaşlar. Çok zorladı. 33.000, 33.300'lerde uzun süre dolaştık kaldık. Ama dün başladı, bugün de devam etti yukarı yönlü hareketine 34.500 dolarlara geldik arkadaşlar. En son 35.000'e bir iğne attı, tekrar geri döndü bugün. Peki Bitcoin'de durum bu arkadaşlar. Bitcoin için söyleyebileceklerim bunlar. Hareket yön küçük çapta %2,5'luk bir yukarı yönlü hareketimiz var Bitcoin'de. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Anormal bir durum yok Bitcoin için. Ethereum diyelim arkadaşlar. Ethereum'da an itibariyle %3'lük bir yukarı yönlü hareket var. Ve bizim önceki videomuzda dediğimiz nokta atışı geldi. 2200 ve üzeri dedik. Değil mi? Yani bir işaretimiz vardı. Derinlik kadar yukarı atarsa dedik 2200-2300 lira doğru hareketin başlayacağını söylemiştik. Nitekim de bu gerçekleşmiş oldu Ethereum için. Evet, Ethereum'da şu an itibariyle 2220 dolarlar. Bakınız bir de Tobo formasyonu gerçekleşiyor ki bu da Ethereum'u yine nereye kadar taşıyabilir arkadaşlar? Şuradan alırsak Şuradaki çizgimiz bizi yanıltmaz inşallah. Bu da yine bizi 2400 dolarlara doğru taşıyacaktır Ethereum için. Peki Ethereum'un 2 saatlik grafiğine dönecek olursak burada Ethereum için de aynı pozisyonu söyleyebiliriz. Ethereum'da düşüş trendi kırıldı ve yükseliş trendi başlamış oldu arkadaşlar. Bakınız bu düşüş trendi. Düşüş trendi kırıldıktan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Yükseliş trendinde flama yapıyor arkadaşlar. Bakınız 1. Evet, flamaları yapa yapa yukarıya doğru devam edecektir inşallah. Her flama bir sonrakinin yüksekliği kadar yukarı yönlü hareket ediyor. Bakınız isterseniz birlikte bakalım. Şurada bir yüksekliğimiz var değil mi arkadaşlar? Bayraktan önce ne var? Bakınız şu kırımda bir yükseklik var. Bayraktan sonra aynı yüksekliği devam ettirdi. Onun peşinden yine aynı yüksekliği devam ettirecektir. Bakınız aynı ve aynı. Neresi? 2300 dolar. Evet, 2300 dolar hedef şu anda görülüyor Ethereum için. Bunu da buradan size belirtmek isterim. An itibariyle dedik ki %3'ün üzerinde bir yukarı yönlü hareket var. Arkadaşlar Ethereum'a girişler var. Ethereum yukarı yönlü gidebilir. Ethereum için diyebileceklerimiz mesela yakın zamanda çok önemli bir güncelleme gerçekleştirecek olan Ethereum son 24 saatte evet %6, %7'ye yakın bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu Bitcoin'in performansını geride bıraktı arkadaşlar. Ve ilk 10 içerisinde en iyi performans gösteren kripto paralardan biri Ethereum olmuştur. Bunu da buradan sizlere belirtmek isterim. Ethereum'da durum bu. Peki hocam Ethereum geri çekilirse ne olur? Arkadaşlar şu grafiğe göre geri çekilmesi ihtimali çok düşük. Bir müddet daha yukarısı var ama ki biz deniz yanar mı olumsuz şeklini söyleyelim. Bakınız şurada bir bizim direncimiz var. Desteğimiz var. Bu desteğe gelirse arkadaşlar, şu desteğe gelirse pardon şuraya, burası 2176, 2100 desteği, onun da altı arkadaşlar 2100, 2000'e kadar da herhalde çekileceğini zannetmiyorum ben. Çünkü çok aşırı bir olumsuz haber gelsin ki Ethereum tekrar 2000'in altına düşsün. Ben bunu da şimdilik ön görmüyorum arkadaşlar.
Yani Ethereum'da yönün yukarı olduğunu bakınız bize Bollinger Bandımız söyleyecektir. Bakınız. Gördüğünüz gibi şu ortadaki Bollinger Bandı çizgimizden ayrılmış durumda. Peki bizim süper trendimiz ne diyor bize? Bakınız süper trendimiz al sinyali vermiş zaten. Buy yazıyor altta yeşil çizgi bakınız. Şurada bir alı göstermiş bize. Bakınız şurada al demiş. Bu yukarıda sat demişti zaten. Şuradan beri gelen çizgide şimdi tekrar al sinyalini vermiş arkadaşlar. Buna da bakınız da şurada da bir al sinyalimiz var. Nereye kadar vermemiş? Ha, buraya kadar sat sinyali vermemiş bize. Bu ne zaman vermiş arkadaşlar? Haziran, 28 Haziran'da al sinyalini vermiş zaten. O zaman 1800 dolarmış Ethereum. Ve nerede sat sinyalini vermiş? Dün tekrar düşüşte, şuradaki düşüşte sat sinyali vermiş ve bugünkü yükselişte de tekrar al sinyaline dönmüş durumda süper trendimiz. Peki alış satışların durumu ne alemde? Satış var mı? Bir de ona bakmak isteriz. Evet, alış var arkadaşlar. En altta gördüğünüz gibi Ethereum'da alışlarında başladığını görebiliyoruz. Burada da stokastik RSI indikatörümüzde de Ethereum'un yükseliş trendinde olduğu görülüyor arkadaşlar. Bunun için de Ethereum'da hangi indikatöre bakarsan bak yön olumlu yönde olduğunu görebiliyoruz Ethereum için. Ethereum için kötü bir haberimiz yok arkadaşlar. 2200 doların üzerinde %3'ün üzerinde bir seyrimiz var. Devam ediyor inşallah, devam edecektir. Bu gece ve yarın öğleye kadar bu böyle sürebilir. Ama öğleden sonraya dikkat diyorum. Bilmiyorum, içimde öyle bir his var, öyle bir düşünce var arkadaşlar. İnşallah yanılırım çünkü yukarı doğru gitmeye ihtiyacımız var artık. Ethereum için söyleyeceklerim bunlar. Ve Cardano. Cardano arkadaşlar, Cardano'da da durum yukarı yönlü devam ediyor. %2'lik bir yükselişte en son 1300 direncini kırarak 1400'lere doğru devam etmeye başlamış durumda 2 saatlik grafiğinde. Saatlik grafiğinde de aynı pozisyon yukarı yönlü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakınız şurada bir bizim Bollinger Bandı çizgimiz var. Buna neredeyse hiç değmeden yukarı yönlü devamını getiriyor arkadaşlar Cardano. Cardano'da bir yükseliş trendi olduğunu söyleyebiliriz. Altta da gördüğünüz gibi küçük çapta bir hacimli giriş alışlar mevcut arkadaşlar Cardano için. 2 saatlikte de bu olabilir mi? Küçük bir satış başlamış durumda Cardano'da. Bakınız şurada belli ediyor zaten, mum geri dönmüş durumda. Ama tekrar yeşil mumu yukarı yönlü yaktı Cardano. Peki Cardano'da neler oluyor arkadaşlar? Cardano bir bakalım.
Evet. Cardano yükseliş momentumunu sürdürüyor arkadaşlar. Önde gelen kripto para analistleri tarafından büyük piyasa düşüşünde ayakta kalmayı başaran altcoin'lerden biri olarak nitelendirilen Cardano, ilk 10 içinde en çok kazanım elde eden kripto para birimlerinden biri olmuştur. Cardano arkadaşlar son 24 saatte %6.2 değer kazanırken aynı saat itibariyle de 1.39 dolar seviyesinden işlem görürken an itibariyle de 1.4'ün üzerine atmış durumda kendini Cardano. Destek ve direncine bakacak olursak şuradaki çizgilerden kurtulalım. Cardano için arkadaşlar gözle görülür bir trendimiz mevcut dedik zaten. Bu 4 saatlik grafiğinde pozisyonu şöyle bir inceleyelim Cardano için. Cardano yukarıda arkadaşlar, yukarıda 1500 direnci var. Evet, şurada 1500 direnci var arkadaşlar. Altta da arkadaşlar 1300 desteği var. Şurası da 1300 desteğidir arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek isteriz. Eğer bu 4 saatlik grafiğinde 1300'de 1400 bandı arasında gidiş geliş yapan bir Cardano görüyoruz. An itibariyle %2'ye yakın bir yukarıda arkadaşlar Cardano. Alışlar var. Altta gördüğümüz gibi pozisyondaki alışlar devam ediyor Cardano'da 4 saatlik grafiğinde. RSI stokastik, bakınız stokastik RSI indikatörümüz W yapmış durumda arkadaşlar. Cardano'dan bir sıçrama gelebilir. Bunu da sizlere buradan belirtmek isterim. Cardano için verebileceğim bilgiler bugün bunlardan ibaret arkadaşlar. Binance Coin arkadaşlar, BNB an itibariyle %3'ün üzerinde bir yükselişte. Binance Coin'de durumlar ne alemde? Şöyle bir Binance Coin'i 2 saatlik grafiğinde incelemeden önce Binance'den neler var neler yok bir bakalım arkadaşlar. Binance Coin'de arkadaşlar, evet, son zamanlarda Binance Coin düzenleyici kurumlar ile yaşadığı sorunlar, biliyorsunuz İngiltere ile de olsun sorunları var. İşte sorunlar ne derece halloldu, herhangi bir haber de gelmedi arkadaşlar. Onun için Binance Coin geçen haftayı çok böyle kötü geçirdi. Evet, 300 doların altında direnmeye çalışsa da Binance Coin arkadaşlar son 24 saatte %4'e yakın bir yükseliş gerçekleştirmiş oldu Binance Coin.
Ve an itibariyle yayın yaptığımız sırada da fiyatı 296 dolar seviyelerinde seyrediyor. Yani bu da Binance'te de yukarı yönlü bir trendin ve alımın başladığını bizlere gösteriyor. RSI, stokastik RSI indikatörümüzde Binance'in yukarı yönlü olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Burada da Binance için diyebileceğimiz an itibariyle pozisyonlar bunlar. Yukarı yönlü hareketi devam eder mi? Bunu da bekleyip göreceğiz. Çünkü bu kötü durumlardan bayağı etkilenmiş görünüyor. Ama yine de arkadaşlar uçuş bir düşüş yaşamadı. Zaten o zamanlarki seviye yine 400 dolar, 350, 380, 390 dolarlardaydı. Ve hala yine o seviyelerde 290 ve 300 dolar seviyelerindeydi. Hala yine o seviyelerini koruyor. En son 29 Haziran'da işte arkadaşlar bir 314 dolara kadar çıkış yapmıştı. Onun ardından tekrar bu haberlere geri çekildi, toparlandı tekrar derken tekrar döndü. Ama inşallah yine yönü yukarıda. Binance Coin'in de durumu bu. Ripple diyelim arkadaşlar. XRP. XRP'de durum gördüğünüz gibi %2'lik, %3'lük bir yukarıda Ripple'ımız. Peki Ripple için ne diyebiliriz? 0.67 dolar. Ripple için fazla söze gerek yok. Dediğim gibi yukarı yönlü hareketi oluşursa hemen satışı da yiyecektir. Bakın şurada biraz yukarı yönlü hareket yaptı. Ardından satışı yedi. Şimdi tekrar küçük çapta bir yukarı yönlü hareketi olsa da yine satış yedi arkadaşlar. Hemen %1-2 artışı olumlu satışına başlıyorlar arkadaşlar. Ripple için dedim ya, ben güvenmiyorum. Onun için de Ripple hakkında yorum yapıyorum ama yani Ripple'ı portföyüme katmıyorum. Şu an an itibariyle ileride olur olmaz. Ama tabii Ripple'ı olanlar var. Bunlar için de aynı şekilde yorumlarımıza tabii ki devam edeceğiz. Yani kendimiz için yapmıyoruz bunu. Arkadaş izleyenlerimiz var, işte abonelerimiz var, videoya bakan arkadaşlar var, elinde Ripple olanlar var. Onlar için hiçbir altcoin ayırmadan elimizden gelince yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ripple, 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 Ripple. Ripple'da 2 dolarlara yaklaştı arkadaşlar. Geldi, çattı buralara kadar. Evet, Ripple'da hiçbir ümit yok şu anda. Var arkadaşlar, yukarı yönlü bir ümit var. Bakınız, saatlik grafiğinde alışları mevcut ama stokastik RSI'yle da bir uyumsuzluğumuz var arkadaşlar. Bollinger Band'ı yukarı yönlü gösteriyor. Stokastik aşağı yönü gösteriyor. Ters bir pozisyon var. Onun için dikkat etmekte yarar var olduğunu söyleyebilirim. Evet, bugün an itibariyle 2.24-25 civarında %2,5'luk diyelim biz bunu yukarıda Ripple. Fiyat 0.67 dolar. 70 dolara doğru ilk hareketi gelebilir arkadaşlar. 68-70 dolar arası bir hareket yapabilir. Bunu da buradan belirtmek isteyelim.
Chiliz diyelim arkadaşlar. Chiliz'de ne var? Chiliz'deki pozisyonlar. Bugün Chiliz'de alış var arkadaşlar. Chiliz'in durumu da mevcut. Peki Chiliz'de gelişmeler ne? %1'lik bir yukarı yönlü 0.24 dolarlarında gezelip duruyor arkadaşlar bu aralar. Pek yukarı yönlü bir hareket ivmesi yok gibi görünüyor. Hatta şu yukarıdan aşağıya baktığımızda Chiliz'e bir düşen trendin kırıldığını görebiliyoruz. Bakınız şuradan şöyle çekersek bir tane düşen trendin kırıldığını ve yukarı yönlü hareketin başladığını görebiliriz Chiliz'de. Ama an itibariyle küçük küçük hareketleri var. Tabii ki birden de hızlanabilir. Chiliz bu, ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Evet, yani hani diyoruz ya halk dilinde Ringo'nun ne zaman ne yapacağı belli olmaz. İşte Chiliz de böyle arkadaşlar. Nasıl bir anda fırlar, hepimizi peşinden baktırır. Yani Chiliz'deki durum bu. Evet, Chiliz'den sonra bir de VeChain diyelim arkadaşlar. VeChain, VeChain, VeChain. VeChain ile ilgili pozisyonumuz, herhangi bir şeyimiz var mı? Bir de onu incelemek isteyelim. VeChain'de de güzel haberler gelebilir arkadaşlar. Bu aralar VeChain için değişik haberler piyasada dolaşıyor. Ama şöyle de söyleyeyim. VeChain arkadaşlar aşı sertifikası için dünyanın ilk ulusal NFT kulübünü duyurdu. Evet, NFT kulübünü duyurdu arkadaşlar. VeChain Fondasyon ve DNVA dijital COVID-19 aşısı sertifikalı vermek için San Marino Cumhuriyeti ile ortaklık kurmuş durumda arkadaşlar VeChain. Bakınız, şaşırdınız değil mi? VeChain'de bu haberi var arkadaşlar. Yani ne olur? Bu aşı haberi VeChain'i yukarı yönlü taşır mı, taşımaz mı? Veya bunun bugün VeChain'e etkisi var mı? Bir de ona bakalım arkadaşlar. VeChain'in şuradan 2 saatlik grafiğine bakalım. Şeye göre zaten Bollinger bantımıza göre yönü yukarıda. Bollinger bantımızı kaldıralım. Değil mi? Yani oradan aklın işi kafamız karışmasın. Aşağıda alışlar var. Fakat RSI indikatörümüzde de uyumlu durumda. Bakınız aşağı döndü. Kırmızı yakmış. Bu durumda bir düşen trendimiz vardı. Onu da sanki kırmak üzere arkadaşlar. VeChain bu haberin üzerinden bakınız. Neredeyse kırdı, kırmış gibi yukarı yönlü hareketi olabilir VeChain. Ha, VeChain'e sen girer misin hocam desen, ben buradan düşen trendi kırdığı için girebilirim arkadaşlar. Çünkü VeChain'in projesi var. VeChain kaliteli bir altcoin. VeChain'de neler olabileceğini hele bu aşı anlaşmasından sonra biraz yukarı ivmeleneceğini de söyleyebilirim. O zaman sıfırın birini atabilir arkadaşlar. Şu an 0.087 dolar Bantında hareketi seyrediyor yayın sırasında. İşte bu VeChain ile ilgili haberimiz bu. Pozisyonumuz bu. %2'ye yakın bir yukarı yönlü hareket var. VeChain'den bir sıçrama gelebilir. Holochain diyelim arkadaşlar. Holochain'de de aynı VeChain arkadaşlar. Chain'ler aynı şekilde devam ediyor. Bakınız o da bir düşüş trendi vardı yukarıdan gelen. Onu kırmış durumda. Şuradan aşağıya doğru Holochain yukarı yönlü hareketine yavaş yavaş başlıyor. %2,5'luk aynı VeChain gibi bir yukarı yönlü hareketi var. Grafiği de VeChain aynısı. Alış var mı? Alış da var arkadaşlar. Peki 4 saatlik grafikte ne yapmış? 4 saatlik grafiğinde de yukarı yönlü hareket olduğunu görebiliyoruz VeChain için. Diyebileceğim bu arkadaşlar. Bollinger Bandımızda da bu zaten yukarı yönlü olduğu belli. Bakınız ortadaki Bollinger Bandı çizgimizi yukarı yönlü taşmış durumda. Evet, VeChain için size söyleyebileceğim bu. Shiba. Shiba, Shiba, Shiba. Shiba'da bakınız bir üçgen çizmişiz dün. Dedik ki bu üçgeni kırarsa şuradaki boşluk kadar yukarıya devam edebilir ki niyeti de o arkadaşlar. Niye? Nereden biliyorsun hocam diye. Bakınız bayrak yaparak gidiyor arkadaşlar. Eğer yavaş yavaş gidiyor bu. Uçarak değil de bayrak yaparak devam ediyor. Buradaki direği de tamamlarsa aşağı yukarı o boşluğu, şu boşluğu, derinliği tamamlamış olacak. O da neydi? 90, 95, yani 5 0 95 0'ın birini atmaya doğru gidiyor. Evet, bazı analistler, bazı yorumcular der ki Shiba yıl sonuna kadar en az birkaç tane sıfır atabilir şeklinde yorumları da var arkadaşlar. Bunları da size buradan duyurmuş olayım. Okuduğum makalelerde bu yorumu yapanlar var. Derler ki Shiba derler işte yıl sonu itibariyle en az birkaç tane sıfırı atma potansiyeline sahip diyorlar. Benden söylemesi. Evet, an itibariyle 86 dolarlarda Shiba'da iyi direniyor arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Evet, bugünkü sizler için hazırladığım altcoin'lerimiz bunlar arkadaşlar. Daha da fazla zamanınızı almak istemiyorum. Genel bir araç şeyi, yani 10-15 tane bir altcoin incelemesini gece saat 1-2 gibi yapacağım yayında durum değerlendirmesiyle sizlere izah etmeye çalışacağım. Bu arada yeni haberler gelirse onları da ilave edeceğim. Artı uyuyanlar da sabah kalktığında o videoyu izleyebilirler arkadaşlar. Bunun için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza yardımcı olmak isteyen arkadaşlar abone olabilir, like atabilirler. Like atan parmaklarınız dert görmesin inşallah diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.